Günaydın annelerin tatlısı.
He?
Annelerin tatlısı günaydın.
Çok teşekkür ederim. Günaydın.
Ay bunlar ben. Aa evet.
Bunları giydim, biraz rahat ettim şimdi.
Ay çok hoş ama çok şık.
Sen almıştın bana.
Evet ne kadar şık.
Elbiseme uysun diye.
Aa herhalde.
Bak o pembe, bu mor.
Evet çok şık olmuş.
Şey,
Fırfır şelale olmuşsun.
evet bak <laughs> şey, hırkan da pembe.
<laughs> Evet ama çok serin anne.
Çok güzel, sen yarım kolunu giy evladım.
Hemen. Tamam yok vallahi montumu giyeceğim küçük.
Hı.
Bir serin geldi.
Çok soğuk. Serin serin.
İyi yavrum.
Ben gecede hırkayla yatıyorum oğlum.
Evet. Dün gece çok mu balık yedim nedir hiç karnım aç değil. Ya serin bugün vallahi.
Ayıl değil şey.
Anne ben dondurmaya bayıldım.
İyi, ben yiyemedim yani, çok geldi.
İyi ama çok nereye difrizde değil mi ha?
De sonra bugün gündüz yedim.
Yarın yersin. Biraz geç kahvaltı edelim.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Niye
Daha hapımı bile içmedim.
Niye biliyor musun?
He.
Dün geceden beri yediklerim daha şey...
Soda içseydim bir tane.
Yo hazmettim ama.
He.
Yani.
Toksun.
Ha, aa biliyor hatırlıyorum bu saboları.
Ya sen almıştı Ayten.
Sana özel yapıldı Ayten. Ne atıyorsun kuşlara?
Şunları ya. Şu şey. Öbürkü de peşimde. Ay yağmur başladı.
Kuşlar başlasın. Yavaş yavrum.